Şey ricam var. Kömürüyle doğalgazı meselesini unutmayalım.
Şimdi bu haberler bana geldi. Ben de Enerji Bakanıma talimatı verdim. En kısa zamanda oraların doğalgazını da halledeceksin dedim.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sözünü tuttu. Baraj altında kalan Artvin'in yeni Yusufeli ilçe merkezi doğalgaza kavuştu.
Hayırlı olsun diyoruz. Ya Allah! Bismillah.
Yeni şehrimizi de mutladı. Herkes razı oldu, memnun oldu, duası yok. Söz verdin, günü gününe de geldi. Şimdi millet de faydalandı, biz de faydalandık.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Yusufeli ilçesi yeni yerleşim yeri anahtar teslim törenine katıldı. Anahtarını alan doksan iki yaşındaki Binali Polat'ın isteği doğalgaz oldu.
Talimatı verdim. Dedi ki biraz yolu uzak, uzak muzak yok. Biz aşığız. Ferhat'ız. Dağları deleriz ve ulaşırız.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı bir yıl içinde ilçeye doğalgazı getirdi.
Doğalgazı istemiştim. Merkezin bu Yusufeli halkın tümünün ağzıyla beraber. Biz de şimdi memnun olduk. Yarıdan fazlası yapıldı, gerisi de yapılıyor.
Sıcak ve göl manzaralı evlerinin tadını çıkaran ilçe sakinleri hizmetten memnun.
Doğal gazımız geldi. Birçok vatandaşımız e, doğal gazımızı açtı. Bir kısmı da açmak üzere. İnşallah hepsi de açacaktır.
iki bin yedi yüz hanenin bulunduğu yeni ilçede yedi yüz elli aile doğalgaz kullanımına başladı. Diğer evlerde de iç tesisatın yapılmasıyla abonelik